Araçlar, yatırım sözleşmeleri ve kurul tarafından sermaye piyasası aracı olduğu e, belirlenen diğer araçlar denilerek bir yetki tanınmış. Şu anki düzenlemeler kapsamında biz kripto varlıkların henüz kural olarak bir e, sermaye piyasası aracı olarak sayılmadığını görüyoruz ama e, çıkardığımız yoruma göre bunun kurul kararıyla sayılması mümkün olacak ki bunun tam aksi bir karar örneği var elimizde aslında. S P K bir ilke kararıyla N F T'lerin ve bu e, sanal oyunlarda kullanılan kripto varlıkların listeleme zorunluluğu dışında, kapsamı dışında tuttuğuna dair bir ilke kararı yayınladı. Onları örneğin bu platformların listeleme zorunluluğunun dışında bıraktı. Fakat şöyle bir ayrım yaptığını görüyoruz. Diyor ki sermaye piyasası araçlarına özgü haklar tanıdığım kripto varlıklar ve sermaye piyasası araçlarına özgü haklar tanınan kripto varlıklar dışında kalan ve devamında teknik bir takım detayları saydığı yerler. Ben dışında kalanlar olarak bunun sonrasında sunumumu devam ettireceğim basitleştirebilmek adına ve oradaki o kırmızıyla işaretlenmiş dışında kısmını da bir süre daha aklınızda tutmanızı isteyeceğim. Bir I C O süreci var. Bu nedir aslında? Kripto varlıkların arzıyla ilgili. Onda tam bir halka arz tabirini kullanmıyoruz. Arzıyla ilgili süreci anlatıyoruz. Bunun pek çok türü var. E, fakat bununla ilgili de yine usul, esaslar elbette belirleme yetkisi S P K'da. Fakat e, bizde de bunun tam olarak nasıl gerçekleşeceğine ilişkin şu an bir düzenleme çıkmış değil. E, fakat bilinen uluslararası alttaki tabloda gördüğünüz bir takım e, I C O türleri var. Bunlardan her ne kadar airdrop'un bir I C O olup olmadığı tartışmalıysa da. İkinci olarak vurgulayacağımız şey de şu. Aslında Harun Hocam da biraz oraya vurgu yaptı. Bunun iki türünden bahsedebiliriz. Birisi e, ülke paraları karşılığı yapılan kripto varlık arzı. Diğeri de mevcut kripto varlıklar karşılığı yapılan e, kripto varlık arzı. İşte buna da en son slaytta bir geri dönüş yapacağız. Sanırım. Şimdi I C O'nun bir kripto varlık arzının amacı nedir diye baktığımızda örneğin kitle fonlamasında, paya dayalı kitle fonlamasında şey çok rahat diyoruz işte şirket kurmak, bir girişim şirketi kurulması veya mevcut bir şirketin sermayesini artırarak onu besleyerek oradaki gelişimin canlanması. Şimdi I C O'da sadece bunu diyemiyoruz. Burada şirket kurmak ve şirket sermayesini artırmak buradaki amaçlardan sadece biri. Örneğin proje finansmanı yapabilirsiniz. Ethereum'un iki bin on dörtte yaptığı I C O tam anlamıyla o e, akıllı sözleşme yapısını kurabilmek için çıktığı bir e, proje fonlamasıydı aslında. Kullanıcı tabanı geliştirme diyebiliriz, token tabanlı ekosistem geliştirme değil, diyebiliriz. Yine bu proje fonlarla bağlantılı olarak Ar Ge finansmanından bahsedebiliriz. Ürün hizmetlerin tanıtımı, sunumu gibi şeyler diyebiliriz. Ee, ama sadece şirket kurmak veya sermaye artırımı diyemeyiz. Bunun üzerine de getirilebilecek merkeziyetsiz sistemlerin oluşturulması gibi ekleyebileceğimiz, belki şurada bir interaktif e, şeye dönüştürsek bunu onlarcasını ekleyebileceğimiz başka pek çok amaç e, karşımıza çıkabilir.
Şimdi bunlar bir genel olarak aklımızda tutacaklarımızdı. Şimdi de çatışacak normları aklımızda tutmaya başlayacağız. Ee, ilki Sermaye Piyasası Kanunu'na eklenen otuz beş B maddesinin altıncı fıkrası. Şimdi burada da o ilk başta söylediğim ikili ayrımı yapmış. Demiş ki sermaye piyasası araçlarına özgü haklar sağlayan kripto varlıklara ilişkin düzenleme, denetleme yetkisi kuruldadır. Tamam. Şimdi bu madde, bu kısım burada bitti. Sonrasında sermaye piyasası araçlarına özgü haklar sağlayan kripto varlıklar dışında olan e, kripto varlıkların düzenlenmeye başladığını görüyoruz. otuz beş B altının devamında. Ve burada diyor ki yine işte satış dağıtımının platformlar nezdinde yapılması için kurul belirleyebilir. E, bu kripto varlıklar için TÜBİTAK'tan teknik rapor isteyebilir. E, bu zaten kamunun tekeffülü anlamına da gelmez. Buna eğer müsaade edersem de. Ve en sonunda da diyor ki bu kripto varlıkların, ki ben buradan e, yukarıdaki tüm maddeyi bir arada ele aldığımda sermaye piyasası araçlarına özgü haklar sağlayan kripto varlıklar dışındaki kripto varlıkları anlıyorum. Bu kripto varlıkların satış dağıtımının yapılması suretiyle halktan para toplayanlar ile ilgili hususlar genel hükümlere tabidir. Şimdi burada halktan para toplayanları, bu kripto varlıklar vurgusunu ve genel hükümler kısmını bir daha bir cebimize koyuyoruz. Şimdi geldik genel hüküm deyince ceza hukuku anlamında aklımıza ne geliyor? Halktan para toplama dediği anda ben zaten T T K beş yüz elli ikiye gidiyorum. Diyorum ki sermaye piyasası kanunu hükümleri saklı kalmak kaydıyla bir şirket kurmak ya da şirketin sermayesini artırmak amacıyla veya vaadiyle halktan e, her türlü yoldan para toplanması yasaktır. İki yıla kadar hapis cezası vardır. Bu da bir tarafta duruyor. E benim bir diğer suç ve cezalarla ilgili zaten genel bir kanunum var. beş bin iki yüz otuz yedi Türk Ceza Kanunu. O tarafa gittiğimde, yani buradaki eylemlerle ilgili biraz çeşitlendirmeye çalıştığımda ne geliyor aklıma? Ee, somut olaya göre, eylemin şartlarına göre yüz elli beş güveni kötüye kullanma oluşabilir. Ee, zor ama yüz elli yedi e, basit dolandırıcılık oluşabilir. Büyük ihtimalle de nitelikli dolandırıcılık oluşur. Ya bilişim sistemlerinin, banka, kredi kurumlarının vesaire kullanılması, tacir şirket yöneticisi olan ya da şirket adına hareket eden kişilerin ticari faaliyetleri sırasında bu dolandırıcılık eyleminin gerçekleşmesi gibi. Şimdi ben e, Sermaye Piyasası Kanunu'na bu kripto varlıklarla ilgili düzenlemeler eklenmek üzere resmi gazetede yayınlandı. Sadece bu hükümler var, eklenecek olan hükümler var. Yukarıdan okumaya başladım. otuz beş B altıya geldim ve otuz beş B altı beni burada e, usule uymaksızın, Sermaye Piyasası Kurulu'nun düzenlemelerine uymaksızın e, kripto varlıklar açısından halktan para toplayanlarla ilgili genel hükümlere götürdü. Ve ne çıktı karşıma? Önce bir... Evet, çıkamamış çünkü ben geçmemişim. <laughs> ee, öncelikle beni T T K beş yüz elli ikiye götürdü. Halktan para toplama suçu. Bu bağlı hareketli bir suç. Eğer burada e, bu suçu işleyen kişi, ihraççı diyebiliriz tırnak içinde, şirket kurmak veya şirket sermayesini artırmak amacıyla hareket ediyorsa T T K beş yüz elli ikiyi uygulayabilirim ama başka bir amaçla hareket ediyorsa uygulayamam. Çünkü T T K beş yüz elli iki bunu bağlı hareketli suç olarak sınırlandırmış. Onu uygulamıyorsam ne yapıyorum? Dönüyorum. Daha genel bir kanun olarak e, öngörebileceğim T C K'ya gidiyorum. İşte güveni kötüye kullanma mıdır, dolandırıcılık mıdır, nedir ona bakıyorum. Şimdi şu an şahane bir durumdayız. Tablo çok net. Bakacağım, şirket kurma, sermaye artırma amacı varsa T T K'ya gittim. Yoksa baktım işte hile unsuru ağır basıyorsa dolandırıcılığa gittim. yedi M'in zilyetlik güven unsuru ağır basıyorsa yüz elli beşe güveni kötüye kullanmaya gittim. Fakat dedim ya, resmi gazeteyi açtım, yukarıdan aşağı okuyorum. doksan dokuzuncu maddeye geldim. doksan dokuzuncu maddede orada bana dedi ki önce maddenin başında otuz beş B maddesinin altıncı fıkrası kapsamında otuz beş B'ye bir atıf kurdu. Sermaye piyasası araçlarına özgü haklar sağlayan kripto varlıklar dışında. Burası da tamam. O da zaten büyük ölçüde onu düzenliyordu. Hatta orada işte genel hükümlere gideceksin diyordu. Ee, kripto varlıkların bu kanuna aykırı yapılması halinde doksan bir doksan iki bunlar tedbirler sermaye piyasası kanunundaki. Fakat bir ikinci cümlesi var. Burada da bu sefer dedi ki söz konusu aykırılıklarda yüz dokuzuncu maddesinde öngörülen yaptırımlar uygulanır. Sermaye piyasası kanunu yüz dokuzuncu madde. O neydi? Usulsüz halka arz ve izinsiz sermaye piyasası faaliyetleri. Şimdi doksan dokuzdan bir de yüz dokuza atladım. Burada da ilk fıkrada usulsüz halka arz suçunu gördüm. O ne dedi? Bir, dedi ki sermaye piyasası araçlarını halka arz etmek dedi. Şu an kripto varlıklar bir sermaye piyasası aracı değil. Ha, İleride düzenlenir mi bilmem. Ama şu an değil. Bugünkü fotoğrafı çektiğimizde yok. Ee, onaylı izahname yakın e, yayınlama yükümlülüğünü yerine getirmeksizin dedi. Gene bir bağlı hareketli suç verdi benim elime. Ee, hani bırakın kripto varlıklarda onaylı izahname yayınlama yükümlülüğünü, bugün white paper'ın hukuki niteliğinin bile izahname olmadığı e, ve bunun bir yükümlülük olarak, bir izahname anlamında bir yükümlülük olarak getirilmediği, e, artık zannediyorum bu kripto varlıklarla ilgili tartışmalarda yavaş yavaş netleşmiş olan hususlardan birisi, net olduğunu söyleyebileceğimiz hususlardan birisi. E ben bugünkü tabloda yüz dokuza bir usulsüz halka arza da gidemiyorum. Kişi oradan da beraat etti, <laughs> orası da temizlendi. Elimde sadece iki de sermaye piyasasında izinsiz faaliyette bulunmak kaldı. Hatta bir de onun devamında onu daha da hafifleştiren bir hüküm var. Diyor ki usulsüz halka arzla izinsiz sermaye piyasası faaliyeti aynı anda bir arada gerçekleşirse, ben burada bir şeye giderim, bir tür e, görünüşte içtimaiye giderim ve sadece izinsiz sermaye piyasası faaliyetinden ceza veririm. Tamam.
E peki şimdi benim az önceki tablom değişti. Şimdi ben otuz beş B'den hareket ettiğim zaman çok temizde şirket kurma ve sermaye artırma amacı varsa T T K'ya gidiyordum. Öbür amaçlarla toplanmış halktan para toplama söz konusuysa T C K'ya gidiyordum ya da işte belki bu somut olaya göre başka bir takım özel ceza kanunlarında doğabilecek başka suçlar olabilir. Onlara gidiyordum. Ama şimdi doksan dokuz B'ye geldim ve doksan dokuz B e, maddenin başlangıcından sonuna kadar bana iki tane farklı tablo sundu. Ben e, biraz kolaycı bir hukukçu olarak maddenin başından başladım. otuz beş B altı dedi. Hiç devamını okumadım. otuz beş B altıya gittim. Yine T T K veya T C K'ya gidiyorum. Ama yok, biraz daha titiz bir hukukçuyum. Maddenin tümünü okudum. doksan dokuz B'nin sonuna geldim ve beni Sermaye Piyasası Kanunu yüz dokuza götürdü. Orada da zaten yüz dokuz bire gidemiyorum. Ee, bilmiyorum anlatabildim mi? Biraz böyle e, şey yaparak, tablolaştırarak ve resimleştirerek ortaya koymak istedim ama e, şimdi düz metni okuduğumuz zaman e, bunlar arasındaki bağlantıların da biraz düşünülerek veya hesaba katılarak hareket edilmesi lazım. E, ve burada e, aslında konuşulacak çok şey var. Yani öncelikle ben hangisine gideceğim? E, bir tür şüpheden sanık yararlanır gibi düşünüp aslında buradaki belirsizlik bir yargı aşamasında sanığın lehine mi yorumlanacak? Kişi yoksa bir özel kanun, genel kanun ilişkisi olacak gene hakim önüne gittiğinde ya burada ben galiba ikisine de gidebiliyorum ama sermaye piyasası kanunu, özel kanun ona gideyim mi diyecek. Önceki sonrakine mi bakacak? otuz beş B'de doksan dokuz B'de aynı gün çıktı. Aynı gün aynı resmi gazetede çıktı. Aralarında bir öncelik sonralık ilişkisi yok. Şimdi son karmaşamıza da gelelim. Şimdi bu da e, biraz o baştaki o kitle fonlaması açıklamamdan hareketle aslında ifade edeceğim şey. Artık doktrinde de hocalarımızın görüşlerini okumaya başladığınızda e, şeyin oluşmaya başladığını görüyorsunuz. Demiştik ya iki türlü yapılabilir. Ülke paraları karşılığı ve mevcut kripto varlıklar karşılığı. Ben arza gidebilirim şu an. Yani en temel teknik ayrımla. Şimdi hocalarımız diyorlar ki eğer ülke paraları karşılığı bir e, kripto varlık arzı yapılıyorsa, yani siz kripto varlığa karşı bir e, currency, bir ülke parası yatırarak bir e, arza katılıyorsanız bu sefer iş zaten şeyden çıkıyor. Bu arada yine usulsüz olmasından bahsediyoruz bunun. Usule uygun bir arzda zaten bu sorunları konuşmayacağız. E, bu sefer iş şeyden çıkıyor, kitle fonlamasına gidiyor. Ve sen artık kitle fonlaması hükümlerini ihlal etmeye başlıyorsun. E, o noktada ben Sermaye Piyasası Kanunu otuz beş A'ya gidiyorum, kitle fonlamasını düzenleyen. O da diyor ki burada da halktan para toplayan kişilerle ilgili ilişkiler genel hükümlere tabidir diyor. Ben gene T T K beş yüz elli iki ve T C K hükümlerine gittim, muhtelif hükümlerine. E, fakat eğer mevcut kripto varlıklar karşılığı bir kripto varlık arzı söz konusuysa da bu sefer Sermaye Piyasası Kanunu'nun kitle fonlaması ile ilgili hükümlerine gidemiyorum.
Bir ülke parası karşılığı olmadığı için. Çünkü bizim şu anki kitle fonlaması hükümlerimize göre e, kitle fonlamasını yalnızca para karşılığı yapabilirsiniz. Yani karşılığında para toplanabilir kitle fonlamasının içerisinde. E, o zaman da e, bu mevcut kripto varlıklar karşılığı bir kripto varlık arzı yaptığımda bu sefer ben gene otuz beş B ve doksan dokuz B maddesine gidiyorum. Ve işte şu bir geride sunduğum tabloyla yine karşılaşıyorum. otuz beş, e, doksan dokuz B'nin başındaki otuz beş B'den hareketle genel hükümlere mi gideceğim? Yoksa doksan dokuz B'nin sonuna kadar okuyacağım ve oradaki e, aslında fiilen ve hukuken imkansız olan usulsüz arıza da gidemeyeceğim. E, sadece izinsiz sermaye piyasası faaliyetinden ceza verip geçecek miyim? Veya bunların hepsi şu an önümüzde, ki bence öyle değil, bunu sadece bir alternatif olarak söylüyorum, kanaatim o yönde değil. Ee, biz, bizim bu beyaz norm, açık ceza normu dediğimiz şeylerden sayacağız ve işte idare içeriğini dolduracak mı diyeceğiz. Ama ceza hukuku da böyle bir belirliliğe açık bir alan değil. Aslında tam Harun Hocam'ın dediği şey, evet biz cezada daraltmaya çalışırız. Çünkü hem şahsidir hem de ağır bir şeydir ceza sorumluluğu, orayı daraltırsınız. Hukuki sorumluluğuysa evet genişletmek istersiniz çünkü karşısında bir <laughs> yaptırım, bir e, tazminat karşılığı vardır daha doğrusu. Ee, en başta da dediğim gibi ben biraz aslında bugün böyle ortaya bir şeyleri atıp atıp bırakacağım. Çünkü bunların hepsi e, bir şekilde ya yasal düzenlemelerle, yani sermaye piyasası kanunundaki hükümlerin ya doksan dokuz B'nin ya otuz beş B'nin e, yasa düzeyinde, yasama düzeyinde düzeltilmesiyle olabilecek şeyler. E, ama dediğim gibi burası Türkiye, bunu gayet S P K'nın tebliğleriyle de düzeltmeye çalışabilirler. Çünkü biliyorsunuz Anayasa Mahkemesi'nin bir kararı vardır iki bin on sekiz yılında. E, bu S P K tebliğlerinin özellikle cezai düzenlemelerle ilgili e, kanuniliğe aykırı olduğuyla ilgili e, Anayasa Mahkemesi son derece e, piyasayla uyumlu bir karar vererek e, ya genel olarak tebliğler öyledir ama S P K tebliğleri öyle değildir. S P K çünkü çok dinamik bir alandır. Sermaye piyasası çok dinamiktir, yakalanması çok zordur. O kadar da sıkı bir kanunilik uygulamamıza galiba burada gerek yok. Dolayısıyla buradaki tebliğleri kimi zaman biz kanun hükmü gibi, e, kanun hükmü gibi demeyeyim, özür dilerim, bu yanlış bir ifade olur. E, kanuniliği ihlal eden hükümler olarak değerlendirmemeliyiz der. Dolayısıyla burada da bu ceza ile ilgili e, çatışmaları, çelişmeleri onunla mı kapatmaya çalışırlar artık bilemiyorum. Biraz bekleyeceğiz ve göreceğiz zannediyorum hep birlikte. Ben derdimi bu şekilde sizlere anlatmaya çalıştım. Umarım başarılı olmuşumdur. Teşekkür ediyorum dinlediğiniz için.
Aslan hocamıza çok teşekkür ediyoruz. Aslında e, meselenin medeni hukuku e, boyutuyla ele e, alınması durumunda böyle hallerde biz çatışma boşluğu var diyoruz ya da örtülü boşluk var diyoruz. Oradan e, meseleyi hakime bırakıyoruz. Hakimin e, hukuk yaratma yetkisiyle çözebileceğini düşünüyoruz ama işin içine ceza gelince e, suçta ve cezada kanunluk ilkesi gereği bunun mutlaka belirli olması gerekir. Değilse o zaman orada kanunda boşluk vardır, onun doldurulması e, aranır. E, burada Aslan Hocam'ın anlattıklarını da özellikle halktan para toplama deyince aklıma Thodex geldi. Şimdi e, özellikle kripto varlıklar bakımından bir dönem gündemi çok meşgul etti. E, şimdi bu hususla ilgili olarak e, şunu belirtmek lazım. Son dönemlerde e, bu kripto varlıklar üzerinden bir <clears throat> saadet zinciri e, uygulaması söz konusu. Yani bizim tüketici yasasının sekseninci maddesindeki piramit satış sistemi var, Ponzi. Şimdi bu o bakımdan da e, belki meselenin ayrıca değerlendirilmesi gerekir. sekseninci maddede e, işte katılımcılara bir miktar ya da mal varlığı ortaya koyma karşılığında sisteme aynı şartlar altında başka katılımcıları da bulma e, koşuluyla bir para ya da mal varlığı kazancı olanağı ümidi veren ve mal varlığı kazancının elde edilmesini tamam ya da kısmen diğer katılımcıları da koşullara uygun davranmasına bağlı kıran, gerçekçi olmayan veya gerçekleşmesi çok güç olan kazanç beklentisi sistemidir. Bu da e, sistemdeki boşluklardan yararlanmak kaydıyla halkı ciddi anlamda zarar uğratan bir sistem. Bu sistemin kurulması, yayılması ve tavsiye edilmesi yasaktır tüketici yasasına göre. Yaptırımlar bölümünde de sekseninci maddeye aykırılığın Türk Ceza Kanunu kapsamında cezalandıracağı söylemiştir. Biz e, üzerinde çalıştığımız bir dosyada bir de ekstradan hocam e, rekabeti bozma suçu diye bir suç var. Belki oraya da e, sokulabilir diye orada bir e, görüş e, beyan etmiştik. E, bu da ayrıca ceza hukuku boyutuyla dolandırıcılık, e, rekabeti bozma ki e, şu anda başka e, isim vermeyeceğim bazı bankalar e, özelinde de bu tür tartışmalar yaşanıyor. Bu e, Ponzi, saadet zinciri ve e, ne diyelim piramit satış Türkiye'nin milli sporları arasında yer alıyor. Özellikle mevzuatın boşluğu bu konuda. Düşünün ki tüketici yasasında bu konu düzenlenene kadar mevzuatımızda böyle bir şey yoktu. Dolandırıcılık suçuyla idare ediyorduk. Şükür yeni yeni düzenlemeler geldi. Ee, Aslan hocamıza da çok teşekkür ediyoruz ve e, sırada Rabi hocamız var. Balıkesir Üniversitesi'nden gelmiş. E, hoş geldi. E, dijital zilyetlik e, Dijital varlıklarda kontrol kavramı. Evet, e, kolaylıklar dilerim. on beş dakikanız var diyoruz. Şu anda yirmi yirmi oldu.
Sesim geliyor galiba. Ben zaten bu kadar mevzuat ağırlıklı bir çalışmadan sonra, yani iki sunumdan sonra biraz daha teorik bir sunum yapacağım ve daha ulusal, uluslararası bir bakışla bir sunum olacak. Çünkü bizim kanunumuzdaki zilyetlik anlamıyla bir dijital varlık üzerine zilyetlik tesisi zaten mümkün olmayacağı için. Bu kontrol kavramının zilyetliğe eşdeğer olarak kullanılmasını da aslında UNIDROIT'nın hazırlamış olduğu iki bin yirmi iki geldi mi şey? UNIDROIT'nın hazırlamış olduğu iki bin yirmi üç yılında yayınladığı dijital varlıklar ve özel hukuk meselelerine ilişkin e, model kanun tasarısındaki kontrol kavramı üzerinden açıklamaya çalışacağım. Öncelikle UNIDROIT'nın bir e, pozisyonundan bakacak olursak e, uluslararası hukukla ilgili e, özellikle ticaret hukuku ve özel hukuk alanlarındaki bir takım temel meselelerde uluslararası yeknesaklaştırmayı amaçlayan düzenlemeler getiren bir kurum. Dijital varlıkların ekonomik olarak oynamış olduğu rollerin artmasından dolayı da iki bin yirmi yılında bu e, dijital varlıklarla ilişkin bir çalışma grubu oluşturuyor ve iki bin yirmi üç yılında da bu şekilde bir model kanunla çalışma grubu çalışmasını tamamladı. Bu ülkelerde aslında dijital varlıklar üzerinde mülkiyet hakkı gibi bir ergo omnes yetkili bir hakkın kurulup kurulamayacağı, bu varlıklar üzerindeki hakimiyetin nasıl tesis edileceği gibi hukuki meseleler e, tartışılıyor. Ben bugünkü sunumumda sadece model kanunun altıncı ilkesinde düzenlenen kontrol kavramı üzerine odaklanacağım. Burada da kontrol kavramının ne ifade ettiği, bir dijital varlık üzerinde kontrol sahibi olan kişinin ne tür yetkileri elinde barındırdığı ve mevcut teknolojide hangi tür dijital varlıklar üzerinde kontrol edilebilirlik kriterlerinin sağlandığı ile ilişkin bir değerlendirme sunmaya çalışacağım. Burada öncelikle dijital varlıklar üzerinde kontrol kavramının ne olmadığını söylemek gerekiyor. Dijital varlıklar üzerinde kontrol aslında kanunun, model kanunun ileri sürdüğü o ergo omnes etkili, mutlak, herkese karşı ileri sürülebilir hakkın sahibini belirlemek için getirilmiş bir kavram veya bir mekanizma değil. Bizdeki zilyetlik gibi haktan bağımsız olarak bulunabilen, hakkın aslında e, kullanımının yetkilerini belirleyen ama hak sahibini doğrudan belirleyen bir kavram değil. Burada e, kontrol elinde, elinde kontrolü bulunduran kişi bir takım hukuki sonuçlara sahip olabiliyor. Bir, örneğin kendi özel hesabı içerisinde e, iyi niyetli bir şekilde dijital varlık edinimi olan kişinin e, bu ediniminin korunup korunmayacağı, dijital varlıklar üzerinde teminat hakkı tesis edildiği durumda bu teminatlı alacaklıların birbirleri arasındaki öncelik ilişkisi veya dijital varlık üzerinde teminat hakkı bulunmayan diğer üçüncü kişilere karşı ileri sürülebilir bir haklarının bulunup bulunmadığı gibi bir takım hukuki sonuçlar var. Bu noktada zaten zilyetlikle benzer bir eşdeğer e, fonksiyonel bir e, ortaklık taşıdığını ilkelerin açıklamasında görüyoruz biz. Gerçekten de zilyetliğin iki unsuru var kendi hukukumuzda da. Bunlardan birincisi de fiili hakimiyet ve biz bununla aslında bir eşyayı elinde bulunduran, bunu kullanan ve bununla ilgili tüketme hakimiyeti de e, dahil olmak üzere bu tür yetkileri elinde bulunduran kişiyi tespit ediyor ve haksız zilyet olması halinde bile bu kişiye bir takım korumalardan faydalandırıyoruz. Ama kontrol sahibi kişinin zilyet gibi korunacağı şeklinde bir düzenleme getirildiğine dair bir yanlış anlaşılma da oluşsun istemem. Aslında burada fiili hakimiyet ile getirilmek istenen kontrolün sağladığı mekanizmanın tamamen olgusal durumu nitelendirdiği, tamamen o varlık üzerindeki devir, kullanım, erişme gibi yetkilerin kimin üzerinde münhasır bir şekilde toplandığını belirlemeye çalışan bir kavram olarak çıkıyor kontrol kavramı. Kontrol kavramının zilyetlikle eşdeğer olarak kullanılması aslında uluslararası ticaret hukuku alanında yeni bir yaklaşım da değil. iki bin on yedi yılında UNCITRAL'in açıklamış olduğu devredilebilir elektronik belgelerde de kontrolün devrinin e, güvenli bir sistemle kontrol edilen devredilebilir elektronik belgelerdeki kontrolün devrinin tıpkı senet üzerindeki zilyetliğin devriyle eşdeğer sonuçlar doğuracağı düzenlenmiş. Burada güvenilir sistem kavramı çok önem taşıyor çünkü kontrol sahibi kontrol edilebilir bir devredilebilir elektronik senedin ve bu e, senet üzerindeki e, hak e, senet üzerindeki kontrol sahibinin kim olduğunu belirlemek bakımından önem taşıyor ve bu hakkın elektronik kayda mündemiç bir şekilde var olmasından sonra etkisini ortadan kaldırılması, yani hakkın ileri sürülerek senet üzerindeki hakkın kullanılmasındaki sürece kadar o kişinin dijital, e, dijital varlık, yani devredilebilir elektronik varlık üzerinde zilyet gibi bir takım haklara sahip olduğunu söyleyebiliriz. Hatta e, Birleşmiş e, Birleşik Krallık tarafından hazırlanan iki bin yirmi iki yılındaki e, elektronik ticari belgeler yasasında bu e, UNCITRAL'in elektronik devredilebilir belgeleriyle ilişkin kullandığı kontrol kavramının doğrudan aslında zilyetlik olarak kullanıldığı, elektronik ticari belgeler üzerinde de zilyetlik kurulabileceğine ilişkin bir değerlendirme getiriyor. Tabii bir elektronik ticari belgeden bahsettiğimizde bunun üzerinde zilyetliğe bağlanan sonuçların kontrole bağlanmış olması, kontrolle bu sonuçların fonksiyonel bir eşdeğer tutulması daha makul. Çünkü burada aslında elektronik kaydın üzerinde bir haktan değil de elektronik kayda dahil edilmiş, o kayıt vesilesiyle ileri sürülebilen ve ifa edilebilen bir haktan bahsediyoruz. Ama UNIDROIT'ın düzenlemesinde aslında dijital varlığın kendisinin doğrudan kendinden menkul bir değerinin olduğu, dijital varlığın kendisinin bir değer ifade ettiği durumlar bakımından bir hak sahipliği, bunun da mülkiyet gibi mutlak etkili bir hak olabileceği, bu hakka ilişkin yetkilerinde kullanımında kontrolün belirli olabileceğine ilişkin bir değerlendirme yapıldığını görüyoruz.
Bunun yanında UNIDROIT'ın getirmiş olduğu değişik kontrol kavramına yüklediği en önemli anlamlardan bir tanesi de her türlü elektronik kaydın bu anlamda bir dijital varlık niteliği de arz etmediği. Kanun kapsamında, model kanun kapsamında dijital varlık e, kontrole tabi olabilen dijital e, elektronik kayıtların e, dijital varlık olarak değerlendirileceği söyleniyor. Her ne kadar e, her türlü elektronik kaydın maddi sonuçlarının, ekonomik sonuçlarının olabileceğini kabul etse ve bu noktada teknoloji bir teknoloji nötr bir pozisyonda bulunmaya da çalışsa UNIDROIT'ın yaklaşımı aslında bir subkategori belirleyerek bu varlıklar, bu elektronik kayıtlar içerisinde sadece kontrole tabi olabilen varlıklar bakımından bir mekanizma geliştirmeye, bir hak sahipliği geliştirmeye çalıştığını söyleyebiliriz. Burada kontrole tabi olabilen varlık derken şu ayrımı, ya şu üç veri arasındaki ayrımın yapılması gerekiyor. Bunların her biri birer veri dizisi, bunların her biri bir bilgi. Bu dijital varlık dediğimiz bilgi aslında dijital varlığı içeren bilginin bilgiye dijital varlığı kontrol etmek için kullanan bilginin eklenmesiyle oluşuyor. Kontrol edilebilir bir dijital varlıktan bahsettiğimizde bu iki varlığın, bu iki bilginin dijital varlığın içerisinde vuku bulması gerekiyor. Bu yüzden de kontrol sahibi kişinin dijital varlığı kontrol etmek için kullanılan bilgiyle dijital varlığı içeren bilgiye erişim yetkisine sahip olduğunu söyleyebiliriz. Model kanunun altıncı ilkesinde de bu kontrol kavramının sağlamış olduğu yetkiler düzenleniyor. Buna göre model kanun bu bir dijital varlıktan başka bir kişinin yararlanmasını önleme ve bu dijital varlıktan menfaatleri elde etme yetkisini önemli ölçüde elinde bulunduran kişiyi kontrol sahibi olarak nitelendiriyor. Ve bu kontrollerin devri, bu yetkilerin devri bakımından da kişinin münhasır bir kontrole sahip olması halinde kontrolün sağlanmış olduğu değerlendirmesinde bulunuyor. Burada yetki kelimesinin kullanılmış olması, özellikle zilyetlikle her ne kadar fonksiyonel olarak eşdeğer tutulmuş olsa bile bir fiili hakimiyet kavramının tercih edilmemiş olması aslında UNIDROIT'ın kendi nötr pozisyonundan kaynaklı. Çünkü her türlü hukuk sistemi fiili hakimiyete farklı hukuki sonuçlar bağlamış olabilir. Burada bu tür yetkilerin sağlanabilmesi için kritik bir önemli noktada hem dijital varlığın kendi yapısının hem de dijital varlığın geçerli olduğu bir sistemin bu kontrol edilebilirliğe müsait olması gerekiyor. Öyleyse hangi tür dijital varlıklar üzerinde bir kontrol tesis edilebilir sorusu karşımıza çıktığında dijital varlıklardan kripto varlıklar, yani dağıtık defter teknolojisi içerisinde karşımıza çıkan kripto varlıklar bakımından bir e, fikir birliği olduğunu söyleyebiliriz. Burada çünkü dağıtık defter teknolojisi altında saklanan dijital varlıklar hem özel anahtarlarla hem de açık anahtarlarla koruma altına alıp hem veri bütünlüğü hem de veriyi, veriyi kontrol eden kişinin bir bütün olarak belirlenebilir veriyi koruması, Ve bu verilerin devri, kontrolün devri bakımından da özel anahtarın değiştirilmesi ancak açık anahtarın aynı olması ve sabit olmasıyla verinin kontrolünde sadece bir anahtar devri olduğu, şifre devri olduğu, bu yüzden de sistemin buna müsait olduğu, bu sistem altında çıkan dijital varlıkların da kontrol edilebilir, yani kripto varlıkların da kontrol edilebilir dijital varlıklar olarak bu model kanun kapsamına alındığını görüyoruz. Peki, bizim kendi cihazımızda karşımıza çıkan dijital dosyamız üzerinde bir kontrol kurulabilir mi? Normalde baktığımızda kendi cihazımızdaki dosyanın bulunduğu sistem, kendi örneğin Windows veya iOS sistemiyle bu kontrolün doğrudan sağlanamayacağı ama bir dijital dosyanın şifreleme yoluyla bu kontrole tabi olabileceğini söyleyebiliriz. Burada kontrolün devrinin gerçekleşmesi için ama şifrenin paylaşılması yeterli olmayacak. Bulunduğu donanım cihazının da zilyetliğinin de devredilmiş olması gerekecek. Akla şu gelebilir, çevrim içi yollarla yine şifrenin paylaşılmasıyla birlikte bir dijital dosya paylaştığımızda kontrolün devrimi gerçekleşmiştir. Burada yaptığımız veriler arasındaki ayrıma gitmemiz gerekiyor. Dijital varlığı içeren bilgi değişiyor böyle bir durumda. Yani çevrim içi bir şekilde bir dijital dosyayı paylaşırsanız aslında iki farklı dijital varlığın oluştuğundan bahsetmiş ve dolayısıyla da iki farklı kontrolün oluştuğundan bahsetmiş oluyoruz. Bu yüzden de model kanun kapsamında da e, teknik açıdan da aslında bir kontrol devri gerçekleşmedi. Yeni bir dijital varlığın oluştuğundan bahsetmemiz gerekiyor. Model kanun kapsamında sosyal medya hesapları sözleşmelerde ta- karşılıklı taraflara sağlanan lisans dolayısıyla kontrolün münhasırlığı yeteneğini yeterince